Merhaba sevgili terazi burçları, yükseleni ve ay burcu terazi olan arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Rabbim her şeyin sağlıklısını, güzelini, hayırlısını nasip etsin. Güzel dileklerimizle canlarım. Bugün terazi ve yükselen terazi burçları için 1-15 Ağustos videosu çekeceğiz. Bakalım terazi ve yükselen terazileri nasıl bir enerji bekliyor? Her zaman olduğu gibi öncelikle tabii ki teraziler için bir enerji kartları çıkaracağız. Bakalım nasıl bir enerji bekliyor. Sonra tarot yorumumuza devam edeceğim canlarım. Haydi bakalım sevgili teraziler. Bakalım neler var. Bu arada biliyorsunuz terazi burcunun yönetici gezegeni Venüs'tür. Bu dönemde Venüs retrosu var. Venüs retrosu Ağustos'un sonuna kadar devam edecek bir retrodur. İlişkilerimizde kaoslar, karmaşalar yaşanabilir. Netliklere varacak bir durumlar olabilir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Sizin de yönetici gezegeniniz Venüs olduğu için bu tabii ki sizi de etkileyeceğini gösteriyor. Sevgili teraziler, kötü enerjileri çağırmanızı istemiyorum. Bu kötü bir retro değildir. Öyle algılamanızı kesinlikle istemiyorum. İlişkilerimizde neler olabilir? Yani netliğe varma, çekişmeler olabilir, karmaşalar olabilir. Ama bu o demek değil ki kötü sonuçlanacak. Hayır, kesinlikle böyle bir şey yok. Sadece biraz sabırlı davranmaya, yani bir motivasyon düşüklüğü yapabilir bu sizde ama geçici bir süreçtir. Sonuç olarak netlik kazanacak bir dönem. İlişkilerimizde ve işimizde netliklere varacak bir dönemin gelişinden bahsediyor. Ağustos'un sonuna kadar devam edecek bir dönemdir. Bilginiz olsun. Zühre'yi çıkardı. Venüs sizin kendi kartınızı çıkardı. Aşk, romantizm, keyifli zamanlar, uyum, barışmak, maddi kazanç, dişil enerji. Çok güzel bir enerji kartıdır. Venüs'ün kartıdır. Sizin yönetici gezegenin kartını çıkardı. Bakın ilişkilerimizde netlik olsun. Ben isterim bunu. Zaten kopacak olan ilişki kopsun diye düşünürüm. Hani bana zarar verecek veya size zarar verecek bir şey varsa zaten kaybolsun gitsin enerjisi olarak gösteriyor Venüs'ün enerjisini.
Keyifli zamanlar, uyum ve barışmak. Barış dolu bir dönemden bahsediyor. Duygusal hayatınız daha etkin olacağını, maddi kazançlarda şanslı olacağınızı gösteriyor. Gün ışığı çok güzel bir enerji. Aydınlanma, netliğe varma. Üzerinize doğacak güneşin sizin ısıtacağını, gelecek enerjinin sizi ısıtacak bir enerji, soğuk bir enerji değil. Kesinlikle rahat olabilirsiniz. Yaşama enerjini diri tut diyor. Yani kendini bırakma, kendini kaybetme, kendini motivasyon olarak düşürmemeye bakacaksın. Böyle bir tavsiyede bulunuyor. Dünya nimetlerine düşkünlük, incelik ve aşırı haz. Güzel bir enerji gerçekten. Ama sizin ruhu ne diyor? Bazı konularda netlik teşkil etmeyen, size karanlık bırakan, ikileme bırakan, yani belirsiz olan konuların netleşeceğinden bahsediyor. Kesinlikle. Sezgiler ve rüya. Bazı sezgiler ve duru görünüzün yüksek olacağı bir dönemden bahsediyor. Bazı şeyleri, sezdiğiniz şeyler sizi kötülüklerden veya önceden haberdar olma gibi bir enerjiden bahsediyor. Dua etmen gerekiyor. Her gün Allah'ın onun güzel isimleriyle en güzel enerjiyi kuşan diyor. Doğru yolda kal, hayırlı kişi seni bulur diyor. Sana önerisi var burada kartın. Ya Vedüd 20 kere okuyacaksın. Ya Kabidu 903 kere. Ya Alimu 150 kere. Ya Musavviru 336. Ya Camiu 114. Ya Nur 256. Ya Vali 47 kere. Bu çok önemli bir Allah'ın zikirleridir. İsimlerini zikredeceksin. Şöyle yaklaştırıyorum. Belki ekran fotosu almak isteyen kişiler vardır. Bu çok önemlidir. Bunları lütfen yapın arkadaşlar. Kaç kere okuyacağınızı, kaç kere zikredeceğini söylüyor. Size uğur, bereket, başarı ve rahatlık getirir. Emin olabilirsiniz. Ben çok denedim ve çok faydasını gördüm. Sizin de denemenizi isterim canlarım. Evet, şimdi bakımımıza geçelim mi sevgili terazi ve yükselen teraziler? Bakalım 1-15 Ağustos'ta nasıl bir enerji bekliyor terazileri. Sevgili teraziler, adaletli ve adil teraziler. Kanalıma abone olarak izlemenizi rica ediyorum. Çünkü abone olmadan izleyen izleyici sayım %64. Bu çok ciddi bir rakam. Çok üzüyor beni gerçekten. Sonuç olarak ben burada bir emek sarf ediyorum.
Emeğime karşılık ve empatiye davet ediyorum sizi. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak izlerseniz, videolarımı izledikten sonra beğeni ve yorum atarsanız beni daha fazla kişiye ulaştırmış olursunuz. Öncelikle size söyleyeyim, özel bakımlarda, bireysel bakımlarda nasıl bakım yapıyorsam gerçekten genel bakımlarda da o kadar detaylı bakarım ben. İşimi severek ve vicdanla yapmaya çalışırım. Zaten karşı tarafta bunun farkındadır, izleyici bunun farkındadır. Bunun için diyorum kanalıma abone olarak izleyin canlarım benim. İkinci kanalım Nur Tarot 2'den canlı yayınlar yapıyoruz, soru cevaplar yapıyoruz. Abonelerime özel herkes davetlidir güzellerim benim. Onun dışında benden bireysel danışmanlık almak isteyenler 0531 278 07 29 numaralı WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz. Asistanım Derya size her türlü bilgiyi verecek. Videoların alt kısmında zaten etiketleniyor Instagram adresim ve WhatsApp iletişim no. Bakımlarımı görüntülü yaparım. Bireysel bakımlarımı lütfen tercih eden kişiler gelsin. Enerjisini alarak bakmayı seviyorum ben arkadaşlar. Karşımdaki kişinin. Bir bakalım bir terazilerde iki kart çektim. Oo, İmparator ve Değnek Kraliçesini çıkardı. Çok güzel anakartları çıkardı. İnançlı bir dönemden geçeceğinizi gösteriyor. Sağlam, güzel gelecek bir dönem. Venüs Retrosu sizi kötü etkileyeceğini hiç ve hiç sanmıyorum. Çok olağanüstü enerjiler çıkardı. Totale ve genele bakarsak özellikle terazileri Koç, Aslan, Yay ve yükselen Koç, Aslan, Yay'ı daha etkin, daha aktif ve hareketli gösteriyor. Enerji olarak ilişkilerinizde sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Haksızlığa uğramış teraziler gerçekten de çok ciddi şekilde karmaşada olan terazilerin olduğunu gösteriyor. Ama güzel mi güzel enerjiler geliyor benden söylemesi. Şimdi bakımımıza geçelim. Bakalım nasıl bir enerji bekliyor terazi ve yükselen terazileri. Perşömen kraliçesini çıkardı. Üzerine imparatoriçe. Bu dönem kendinizi güvende hissetme, özgüvenle, hiç kimseye taviz vermemek şartıyla artık ben kararımı verdim. Hiçbir harekette bulunmayacağım. Şimdi sizin benim için bir şeyler yapmanız gerekiyor gibi güzel mi güzel bir enerjiden bahsediyor sevgili teraziler. İmparatoriçe her şeyi onaylamış, kararına varmış, kararlı olan, ne istediğini bilen, işinde yükselişe doğru geçen ve kararlı bir enerjiden bahsediyor. Bu ayın 3'ünden itibaren başlıyor.
Ağustos 3. Beklentini alacağını gösteriyor. Plan ve proje kurmuşsun. Özellikle duygusal hayatınla alakalı ilgilendiğin kişiyle aranda sorunlar olan birisini gösteriyor. Ama plan kurmuşsun. Şöyle yapacağım, şöyle devam edeceğim. Artık hiçbir şekilde hareket etmeyeceğim. Senin yapman gereken şeyler var. Sen yapacaksın. Planlı ve projeli şekilde beklentiye geçmeni gösteriyor kart. Beklentini alacağın ilişkilerde ve duygusal hayatındaki beklentiyi ayın 7'sini daha etkin gösteriyor. 7'sinde ilişkilerinde, özellikle geçmişe dönük ilişkilerde küs ve kırgın olan kişi, ayrılık yaşamış kişilerden ayın 7'sinde bir geri dönüşlerin olacağını gösteriyor. Burada ne var? Ha, bu güzel bir kart. Ayın 3'ü ve 13'ünde hedefine ulaşma, iş ve maddi konularda hareketlenme ayın 3'ü ve 13'ü arasındaki süreyi gösteriyor. Belirlediğin ve hedeflediğin noktaya ulaşma. İş arayan teraziler ve yükselen teraziler iş bulma. İşinde yükselme ve atama bekleyen teraziler buna ulaşacağın 3-13 arasındaki dönem güçlü, kuvvetli, kararlı hareket etmeler, yeni gelişmeler ve başarıya ulaşma zamanı 3-13'ü gösteriyor. Ağustos 3-13. Evet, burada ne var? Gerçekten de çok bereketli, rızıklı ani değişimler ve ani gelişmeler olacağını gösteriyor. Açılış kartın İmparatoriçe kartı ve İmparator kartını da çıkardı. Kararlı bir şekilde yükselişini gösteriyor. Bereketli, rızıklı dönem, konumunda yükselme, atama yapabilirsin. Bazı konularda verimli olacak dönem geldiğini gösteriyor. Bu ayın 4'ü ve 14'ünü gösteriyor. Şelale kartı çok güzel bir karttır. Gürül gürül, yani ansızın gelen ama gürül gürül gelen bir enerjiyi gösteriyor. Bu maddi anlamda rahatlama demektir. Seni heveslendirecek, seni yüceltecek bir olaydan bahsediyor. Başarı ve zaferin kanıtlayacağın olay olacağını gösteriyor. Yükselme ve amacına ulaşma diyor sevgili terazi. Çok güzel gösterdi. Bak, 3 tane kartın değnek kraliçesi, değnek kralı ve imparatoriçe. Bunlar çok önemli kartlardır. Özellikle enerji olarak ateşin enerjisini daha atik ve olumlu gösteriyor. Koç aslan yay, yükselen koç aslan yayla Kesinlikle hareketlenme bu burçlarla çok olumlu ve güzel gösteriyor. Enerji olarak güzel. Hayatınıza katkıda bulunacak enerji. Veya hayatınızda Koç Aslan Yay, yükselen Koç Aslan Yay burcu birisi varsa onunla barışma. Sıkıntılar varsa barışma. Evliyseniz güzelliğe doğru gidecek bir enerji veya bu kişilerden teklif alacağını gösteriyor. İkinci açıklaması Ağustos ayı sizin için önemli gelişmeler ve hayatınıza katkılarda bulunacağını gösteriyor. Aşk hayatındaki gelişmelere bakar mısın burada? Kararlı durduğunu gösteriyor ve kartın sana önerisi lütfen kendinden taviz vermemen gerekiyor. O zaman aşk hayatında güzellikler olur diyor. Çok fazla hareketlenme veya çok fazla adım atma, çok fazla kendini feda etmeme, çok fazla verimli davranmadığın takdirde ilişkilerden ciddi şekilde geri dönüşler var. Genel olarak tüm burçları kapsayacak bir enerjiden bahsediyorum. Yeni teklifler alacağını gösteriyor sevgili teraziler. Teklifler nedir? Bilinmeyen yolların üzeri, hani netleşmeyen bazı olaylar, ister iş olabilir, ister aşk olabilir. Netleşmeyen olayların netleşeceği bir dönemden bahsediyor. Bu ayın 9'unu gösteriyor. 8'i ve 9'u. Beklemediğin anda sana gelecek yeni tekliflerden bahsediyor. Aşk da olabilir, iş de olabilir genellikle. Genel olarak konuşuyorum. Çünkü genel bakım yaptığımız için. Yeni hareketlenmeler topraklardan ve havalardan, ikizler, kova, terazi, yükselen ikizler, kova, terazi, boğa, başak, oğlak, yükselen boğa, başak, oğlaklarla aranızda sıkıntı varsa yeni tekliflerin gelişinden bahsediyor. Sana sunulacak bu dönemde önemli bir gelişme, kadersel değişim gibi düşün. Böyle bir enerjiden bahsediyor. Özellikle işinde ve maddi konularda başarıya ulaşma. 9'u, 8'i, 7'si çok önemli dönemlerdir. Ağustos'tan bahsediyorum. Tırmanış. Tırmanış nedir? Yücelme, yüksekliğe ulaşma, amacına ulaşma gibi şeyden bahsediyor. Enerjiden bahsediyor. Güzel mi? Güzel. Şimdi bu Venüs, gerçekten bu Venüs retrosu sizi güzel etkileyeceğini gösteriyor. Kesinlikle motivasyon olarak kendinizi iyi hissetmeniz gerekiyor. Nasıl algılarsanız enerjini öyle yansır hayatınıza. Rahat olabilirsiniz. Venüs retrosu güzellikler getirecek. Şimdi buradaki konuşmayı görüyor musunuz? Buradaki konuşmada sanki üçlü bir konuşmadan bahsediyor. Üçüncü kişinin aradan çıkması, eğer hayatınızda üçlü ilişki varsa üçüncü kişinin aradan çıkacağını veya ilişkinizde veya ortaklıklarınızda Arayı ve ortamı karıştırmaya çalışan enerjinin ortadan kalkıp gitmesi ve kaybolması gibisinden bir enerji yansıtıyor kahvenin dışında. İçine bakalım kahvede ne var? Güzel. Bazı teraziler özellikle dişil enerjilerden bahsediyor. Haksızlığa uğramış olduğunuzu, gerçekten kendinizi toparlamaya çalışmanız gerektiğini gösteriyor. Haksızlık var mı? Var. Bir karmaşa içerisinde herkese karşı arkasını dönmüş olduğunu gösteriyor. Herkes mi aynı olur enerjisinde olduğunu gösteriyor. Aileden ve çevreden de kendini uzaklaştırmış olarak gösteriyor terazi. Bazı terazileri özellikle dişilerden bahsediyor. Ama o kadar güzel bir enerji geliyor ki ayın ikisi ve 12'si isminde A harfi, Y harfi, soy isim de olabilir. A, Y, F, T harfi, F, T harfi, D, B harfi olan terazi ve yükselen teraziler amacına ulaşma ve sizi burada atın üzerinde gösteriyor. Muradına ermeden bahsediyor ve çok kısa bir zaman içerisinde muradına ereceğini ve sanki o beklediğin enerjiyi alacağını gösteriyor kesinlikle. Burada ortak bir karara varmanız gerekiyor. Özellikle evliliklerden ve ilişkiden bahsediyor. Evliliklerden ve ilişki durumundan bahsediyor. Bu ilişki sıkıntılı bir ilişkiden, tartışmalı, özellikle son 4 vakittir tartışmalı bir ilişki gösteriyor bana burada. İlişkilerinizde netleşmeler olacağını, seni kararlı bir şekilde sanki farklı bir enerjiye gireceğini gösteriyor. Eskiden bağımlı olduğun, ayrılamadığın veya hiçbir şekilde karşı koyamadığın enerjilere karşı netleşeceğini gösteriyor. Ve bu enerji çok güzel bir enerji. Bu duruşu sergilersen eğer gerçekten haksızlığa uğrayan terazi, şu anda ne yapacağını bilmeyen terazilerden bahsediyorum. Karşı tarafın net kararıyla dönüşünü gösteriyor. Şimdi burada bir miras davası olabilir. Bir davadan bahsediyor. Adli davadan bahsediyor. Burada bir sıkıntılar var. Burada da karmaşıklıklar, aile içerisindeki karmaşalardan bahsediyor. Sizi zorlayacak süreçler var. Kaçmaya çalışıyorsunuz. Ayın altısında bir kaçış var. Bir yol yapacağınızı, sanki her şeyi bırakıp geride başka bir hayata başlar gibi düşünün. Bunu gösteriyor. Kahvenin içerisindeki bütün sıkıntıyı tabağa atmış. Tertemiz bir kapınız, bir yolunuz var. Yeni başlangıçlar, ortak işlerde yeni Bereketli bir dönemin gelişini gösteriyor. Eğer başlarsanız yeni işe veya ortak işlere çok verimli bir bereketli bir başlangıç olacağını, bu size katkıda bulunacağını. Çünkü burada el ele tutuştuğunuzu, ortak işlerde bir anlaşmaya imza atmanız ve bir anlaşma yapacağınızı gösteriyor. Bu ayın 5'i ve 15'ini gösteriyor. Olumludur, hiç beklemeyin derim. Burada bir sağlık sorunu söz konusudur. Özellikle gergin bir dönem geçirdiğinizi ve bu dönemin sizi yorduğunu gösteriyor. Sağlığımıza dikkat edelim. Ayın 2'si ve 12'si arasındaki süreye dikkat etmeniz gerekiyor sağlık konusunda. Bir tık tedavi süreci veya bir tık ameliyat olacağınızı gösteriyor. Kötü mü? Değil kesinlikle. Verimli sonuçlanacağınızı, kalıcı sıkıntılı bir durumdan bahsetmiyor. Ama burada biraz yalnızlık çektiğinizi, sanki gerçekten size karşı ciddi haksızlıklar olunduğunu gösteriyor. Burada yalnızlığa çekildiğinizi, benim kimseye zararım yok ki neden bunları yaşıyorum düşüncesini gösteriyor. Bir yalnız kalma durumunuz var. Bu ayın 9'u ve 9'una kadar olan süreyi gösteriyor. Sevgili teraziler, burada ne var? Kalabalığa gireceksiniz. Dediğim gibi demin söyledim ya, aile içerisinde bir miras davası mıdır, artık bir toplantı mıdır, bunu gösteriyor. Sizi biraz dışlayabilirler, dışlanacağınızı gösteriyor. Burada da bir haksızlık var ama geçici bir durumdur. Gerçekten istikrarlı bir şekilde devam etmeniz gerekiyor. Kesinlikle. Burada bir haber alacağınızı gösteriyor. Bu haberle bir yol yapabilirsiniz. Yolun başında sizi bekleyen 4 kişi olduğunu gösteriyor. Bu aile de olabilir veya bir yeni bir anlaşma da olabilir, iş anlaşması. Olumlu bir konuşma geçeceğini gösteriyor sevgili teraziler. Güzel dönem bekliyor sizi. Tertemiz, açık mı açık bir kapınız var. Sadece para konularına dikkat edin. Para sıkıntısı, para kaybı yaşayabilirsiniz. Burada ilişkilerinizde netleşmeler olacağını gösteriyor. Arka dönmeler ve kesin kararlardan bahsediyor. Kararlarınıza dikkat edin sevgili teraziler. Bence bu karar sizi sanki sıkıntıdan kurtaracak bir karardır gerçekten. Para konularına ayın 1'i ve 11'i, para alışverişleriniz, borç verme, borç alma gibi sıkıntılara dikkat edin. Çünkü bir para kaybı yaşayabilirsiniz. 1'i ve 11'ine parayla alakalı dikkatli davranmanız gerekiyor. Videomu fazla uzun tutmak istemiyorum sevgili teraziler. Sizi çok seviyorum. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.